Merhaba. Birkaç küçük soru için vaktin var mı?
Önümüzdeki yıl dünyanın daha iyi bir yer olacağını düşünüyor musun?
Peki daha iyi bir yer ne demek?
Mesela dünyada sadece insanlar varmış gibi yaşanmadığı, cinsiyet eşitsizliğinin olmadığı, kimsenin aç uyumadığı bir dünya.
Birleşmiş Milletler'in 2015 yılında belirlediği küresel hedeflerini gerçekleştirebilmek için son 10 yılımız kaldı. Farkında mısın?
Dünyadaki sorunlara gel birlikte bakalım.
Dünyanın %49'u yoksulluk sınırı altında yaşıyor.
Günümüzde her akşam 795 milyon insan yatağa aç giriyor.
Sağlık hizmetlerine erişimdeki eşitsizliklerin sonucu olarak yılda 5 milyondan fazla çocuk 5 yaşına gelmeden hayatını kaybediyor.
Gelişmekte olan ülkelerde bile 51 milyon çocuk hala okula gidemiyor.
2020 yılında Ocak ayından beri 264 kadın seslerini duyuramadıkları için öldürüldü.
Her gün 1.8 milyar insan temiz olmayan su içiyor.
2.4 milyar insan da temel sıhhi koşullardan mahrum kalıyor.
Dünya genelinde her 5 kişiden biri elektriğe ulaşamıyor.
Nüfus artışına dikkate aldığımızda gelişmekte olan ülkelerde eşitsizlik %11 oranında büyümüştür.
Şehirlerde yaşama oranı günümüzde %54 iken 2030 yılında %60 olacağı öngörülüyor.
Dünya nüfusunun büyük bir kısmı hala kendi temel ihtiyaçlarını karşılamayacak düzeyde düşük tüketime sahiptir.
Okyanusun her kilometre karesinde ortalama 13.000 parça plastik atık bulunuyor.
Bugüne kadar eşine benzerine rastlanmamış ölçekte toprak bozulmasına tanık oluyoruz.
Aynı zamanda bilinen hayvan ırkının %22'si soyunun tükenmesi tehlikesiyle karşı karşıyadır.
Gittikçe artan ölçüde bölünmüş bir dünyada yaşıyoruz.
Bazı bölgelerde barış, güvenlik ve refah sürekli sağlanıyor.
Bazı bölgelerde ise bitmek bilmeyen çatışma ve şiddet sarmalı var.
Gerçekten istediğimiz dünya bu mu?
Sence de her zamanki davranışlarımızı bir kenara bırakıp
Harekete geçme vakti gelmedi mi?
Değişmeye kendimizden başlayarak yaşanabilir dünyayı birlikte elde edelim.
Küresel hedeflere ancak biz farklı davranırsak ulaşabiliriz.
Kendini değiştir, dünyayı geliştir.